Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin dördüncü ünitesinin ilk videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda makaleyi göreceğiz. Makalenin genel özellikleri, makalenin bölümleri, makale türleri, makalenin tarihi gelişimi ve Türk Edebiyatı'ndaki önemli makaleleri inceleyeceğiz. Notları açıklama kısmına ekliyorum, oradan indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Makale, bilimsel ve toplumsal konularda, yani siyaset, ekonomi, sanat, spor ve benzeri alanlarda yazılan açıklayıcı veya yorumlayıcı niteliği olan gazete veya dergi yazılarına biz makale diyoruz. Makalenin özelliklerine bakalım. Gazete çevresinde gelişen edebi türlerden birisidir. Arkadaşlar, Tanzimat döneminde biz ilk defa e, Tercüman-ı Ahval gazetesinde görüyoruz. Makaleyi Tercüman-ı Ahval mukaddimesi şeklindedir. Yani gazete çevresinde gelişen edebi metinlerdendir. Günümüzde gazete, dergi ve internet ortamında yayımlanır. Bilimsel bir tezi savunma amacıyla alanında uzman kişilerce yazılan bilimsel makalede yargılar kesin ve ispatlanabilir niteliktedir. Arkadaşlar, eğer bilimsel bir e, makale yazıyorsak kesinlikle bunu kanıtlamak zorundayız. Yani bir tez ortaya atacağız ve bunu kanıtlayacağız. Söz oyunlarına ve kapalı ifadelere yer verilmez. Düşünceler doğrudan aktarılır. Arkadaşlar, edebi bir metin olarak almıyoruz. Öğretici metin olduğu için söz oyunlarına, yani edebi sanatlara ya da kapalı ifadelere yer verilmez. Açık, sade bir dil kullanılır. Kelimeler genellikle temel anlamlarında kullanılır. Bilimsel terimlere yer verilir. Çünkü arkadaşlar seslendiği kesim bu bilimsel terimlerle e, haşir neşir olan insanlardır. Bu yüzden bilimsel terimlere sıkça yer verilir. Öğretme ve bilgilendirmenin amaçladığı açıklayıcı anlatımla bir düşünceyi çürüterek yerine karşı düşünceyi yerleştirmenin amaçlandığı tartışmacı anlatım biçimleri hakimdir. Yani hem açıklayıcı anlatım hem de tartışmacı anlatım hakimdir. Örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme, tanımlama gibi düşünceyi geliştirme yollarına başvurulur. Alıntılardan yararlanılır. Alıntı yapılan kaynak kaynakçada gösterilir. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer e, makalede bir e, alıntı yapıyorsak kesinlikle bunu kaynak ya da kaynakça kısmında belirtmemiz gerekiyor.
Makalenin bilimsel yeterliliğine zarar gelmemesi için uzun alıntılardan ve alıntılara sıkça başvurmaktan kaçınılır. Arkadaşlar belli bir seviyeye kadar alıntı yapabilirsiniz ancak ondan sonra alıntı yaparsanız e, bu bilimsel bir yeterlilik olur. Çünkü sadece sizin makaleniz olmaz, başkalarından derlediğiniz makale olur. Bu yüzden e, belli bir seviyeye kadar alabilirsiniz. Onun dışında almamanız gerekiyor. Başkalarına ait düşüncelerin, sözlerin, verilerin, yapıtların tümünü ya da bir bölümünü kaynak göstermeden kullanmaya intihal yani aşırma denir. Yani siz birisinden e, bir alıntı yapmışsanız bunu göstermeniz gerekir. Eğer göstermezseniz intihal yapmış olursunuz. Yani aşırmış, yani çalmış olursunuz arkadaşlar. İntihal ahlaki olmayan bir eylem olmanın yanı sıra kişiye hukuki sorumluluk da yükler. Yani o makalenizin geçersiz sayılması ya da e, hakkınızda dava açılmasına neden olabilir. Çünkü e, bilimsel hırsızlık yapmış olursunuz. Bilimsel makaleler bir teze dayandırılır. Araştırma verileriyle desteklenir. Bu makalelerde yararlanan kaynaklar gösterilir. Yani bir tez ortaya atacaksınız. Araştırma verileriyle bunları destekleyeceksiniz ve yararlanan kaynakları göstereceksiniz. Anlatım dili nesneldir. Tarafsız olmanız gerekiyor. Özetleme ve alıntılama yapılabilir. Başkasının e, makalesinden özet alabilirsiniz ya da alıntı yapabilirsiniz. Ancak bunu göstermeniz gerekir. Bilimsel ve ciddi bir üslup kullan. Arkadaşlar samimi bir üslup kullanmıyoruz. Ciddi bir üslupla yazılır. Çünkü bunlar bilimsel yazılardır. Dil genelde göndergesel işlevde kullanılır. Yani bilgi verici işlevde kullanılır. Makalenin bölümleri arkadaşlar makale üç bölümden oluşur. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri. Giriş bölümüne bakalım. Makalede öne sürülecek görüş ya da düşünce yazının giriş bölümünde sergilenir. Bu yüzden makalelerde girişin çok ustaca ve özenle biçimlendirmesi gerekir. Bir iki paragrafı geçmez bu bölüm. Gelişme bölümü. Öne sürülen düşüncenin açıklanması, kanıtlanması makalenin gelişme bölümünü oluşturur. Yazar bu bölümde düşüncelerini açar, geliştirir. Bunun için de düşünceyi geliştirme yollarına sık sık başvurulur. Bilgi ve belgelerle karşı düşünceler çürütülür. Yazar bunu yaparak okuru söylediklerinin doğruluğuna ve gerçekliğine inandırır. Sonuç bölümü. Makalede söylenenlerin bir yargıya bağlandığı bölümdür. Giriş ve gelişmenin vardığı kesin kararlar iletilir ve sonuca bağlanır. Arkadaşlar özellikle giriş ve sonuç bölümlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü buralar kısa olduğu için genellikle bir makaleye bakılırken bu bölümlere daha çok bakılır. Ona göre yani bir e, girişi nasıl yapılmış, sonucu nasıldır ona göre makalenizi okuyabilirler.
Makale türleri. Arkadaşlar biz makaleleri gazete makaleleri ve bilimsel makaleler diye ikiye ayırıyoruz. Bir, gazete makaleleri yani günlük makaleler. Gazetelerde yayımlanan makalelerde halkı aydınlatmak ve bilgilendirmek amaçlanır. Güncel bir sorun ortaya konur, değerlendirilir ve sonuca varılır. Bu tür makaleler bilimsel makalelere göre daha günceldir. Yani günlük konuları işlemektedir. Bu tür makalelerde uzmanlık aranmaz. Ee, herhangi bir yazar bunu yazabilir. Konuyla ilgili az veya çok bilgisi olan herkes gazetelerde makale yazabilir. Bu makalelerde sade, akıcı, samimi bir dil kullanılır. Bilimsel makale. Arkadaşlar asıl makaleler bunlardır. Zaten e, farklı bilim dallarıyla ilgili inceleme ve araştırma sonuçlarının anlatıldığı, bu alanlarla ilgili daha önce yapılmış bilimsel çalışmaların ele alındığı makale türüdür bilimsel makale. Bilimsel dergilerde yayımlanan makalelerde tıp, ekonomi, sosyoloji, felsefe gibi bilim dallarıyla ilgili konular işlenir. Arkadaşlar bu makaleler kolay kolay yayımlanmaz. Bunlar e, hakemli dergilerde yayınlanan makalelerdir ve gerçekten de uzmanlık gerektirmektedir. Bilimsel makaleler genellikle dergi ve kitaplarda yayımlanır. Bilimsel makaleler başlık, özet, giriş, yöntem, bulgular, sonuç ve tartışma, kaynakça bölümlerinden oluşmaktadır. Metnin özelliğine göre bu bölümlerden bazıları bulunmayabilir veya başlıkla belirtilmeyebilir. Hemen bu bölümleri inceleyelim. Başlık, konunun ilgilileri tarafından okunacak ilk bölümdür. Yani ilk göze çarpan kısım başlıktır arkadaşlar. Bu nedenle başlık düzenlenirken kelimeler dikkatle seçilmeli, makalenin içeriğini yansıtan en az sayıda kelime kullanılmalıdır. Uygun bir başlığı olmayan makale hedef okuyucu kitlesine ulaşmayabilir. Bu yüzden e, içeriğe göre bir başlık seçmemiz gerekiyor. Özet, metnin bütününde anlatılanların ana hatlarıyla ifade edildiği bölümdür. Araştırmanın kapsamı, amacı, araştırmada kullanılan yöntemler, elde edilen bulgular, araştırma sonunda ulaşılan sonuçlar ve metindeki anahtar kelimeler bu bölümde verilir. Arkadaşlar bu bölüme çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, başlıktan sonra bakılacak ilk yer özettir. Eğer özetiniz beğenilmezse, yani o araştırmacının ilgisini çekmezse makalenizi okumaz.
Giriş. Temel bilgilerin sunulduğu bölümdür. Bu bölümde konuyla ilgili daha önce yapılan çalışmalar hatırlatılır. Bu çalışmaya neden gerek duyulduğu ortaya konur. Yöntem. Bu bölümde araştırmada tercih edilen yöntem ve söz konusu yöntemin tercih edilme nedenleri anlatılır. Yazarın neyi, nasıl ve niçin kullandığını açıkladığı bu bölüm, konuyu bilen bir uzmanın aynı çalışmayı kendi imkanlarıyla tekrar etmesini sağlar nitelikte olmalıdır. Yani bir uzman buna baktığı zaman acaba ben de bu yöntemle yapabilir miyim düşüncesinin oluşması gerekmektedir. Bulgular. Bu bölümde araştırmada elde edilen bulgular ve bu bulguların ne anlama geldiğini dile getirirler. Yani nasıl bir sonuç çıkarılacağıyla ilgili elde edilen verileri bu bölümde açıklar. Sonuç ve tartışma. Bu bölümde araştırmada elde edilen bulguların araştırmanın amaçlarıyla ilişkileri kurulur. Elde edilen bulgulardan bir takım nesnel genellemelere ulaşılmaya çalışılır. Ulaşılan sonuçlar daha önce aynı veya benzer konularda yapılmış çalışmaların sonuçlarıyla karşılaştırılır. Araştırmanın bilim dünyasına katkısı belirtilir. Yapılan bilimsel çalışmayla ulaşılan sonuçların günlük hayattaki olası etkileri değerlendirilir. Kaynakça. Makalenin sonunda yararlanılan kaynaklar liste halinde gösterilir. Makalede yer alan her kaynağa kaynakçada yer verilir. Kaynakçada yer alan her kaynağa metin içinde gönderme yapılır. Yani eğer siz kullanmamışsanız da oraya kaynakça ekleyemezsiniz. Kaynakça hangi bilginin hangi kaynaktan alındığını göstermez. Bilginin hangi kaynaktan alındığı metnin içinde kaynağa gönderme yapılarak belirtilir. Kaynakçada her kaynağa yalnız bir kez yer verilir. Arkadaşlar kaynakçada hangi kaynaktan alındığı gösterilmiyor ancak hangi kaynaktan yararlandığı, hangi kaynağa gönderme yapıldığı verilir ve her kaynak bir kez yazılır. Makalenin tarihi gelişimi. İlk örnekleri Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde gazete ile birlikte görülmüştür arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk makale örneği Şinasi tarafından çıkarılan ve ilk özel gazete, tabi Şinasi tek çıkarmıyor, Agah Efendi ile beraber çıkarıyor. Ve ilk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval'de bin sekiz yüz altmış yılında yayımlanan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi adlı yazıdır. Arkadaşlar ilk makalemiz Tercüman-ı Ahval gazetesinde bin sekiz yüz altmış yılında yayınlanan Tercüman-ı Ahval Mukaddimesidir. E, mukaddime ön söz demektir. Sadece mukaddime olarak da geçmektedir. Bunu bilmemiz gerekir.
Namık Kemal, Ziya Paşa, Şemsettin Sami, Muallim Naci, Beşir Fuat gibi sanatçılar bu türün gelişmesini sağlamıştır Tanzimat döneminde. Servet Fünun döneminde ise bu tür yayılmış, gelişmiş ve olgunlaşmıştır. Türk Edebiyatı'nda makale türünde Hüseyin Cahit, Cenab Şahabettin, Fuat Köprülü, Nurettin Topçu gibi sanatçılar eser vermişlerdir. Ki Servet Fünun dergisinin kapanmasına neden olan edebiyat ve hukuk makalesi Hüseyin Cahit tarafından Fransızcadan çevrilmiş bir makaledir. Makale türündeki önemli eserlere bakalım. Şinasi'nin yazdığı Tercüman Ahval Mukaddimesi zaten ilk makalemizdi. Ziya Paşa'nın Şiir ve İnşa önemli bir makaledir. Namık Kemal'in Renan Müdafenamesi, Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan ki Türk Edebiyatı'nın belki de en önemli makalesidir. Genç Kalemler dergisinde yayınlanmıştır ve dilin sadeleşmesini, milli edebiyat döneminin oluşmasını sağlayan makaledir. Kesinlikle iyi bilmemiz lazım. Cenab Şahabettin'in Evrak-ı Eyyam, Nesri Harp, Nesri Sulh makaleleridir. Halit Ziya Uşaklıgil'in Sanata Dair, Ziya Gökalp'in ki yine çok önemli, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak önemli makalesidir. Hepsi bir makaledir arkadaşlar. Ali Canip Yöntem, Milli Edebiyat Meseleleri ve Cenab Bey'le Münakaşalarım yine tek makaledir, önemli bir makaledir. Cenab Şahabettin ne yaptıkları tartışmaları ele aldığı makalesidir. Yahya Kemal Beyatlı'nın Aziz İstanbul, Eğil Dağlar makale sohbet türündeki eserleridir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Edebiyat Üzerine makaleler yine çok önemli makalelerdir. Mehmet Kaplan'ın Büyük Türkiye Rüyası ki makale eleştiri türündeki bir eserdir. Kültür ve Dil makale eleştiridir yine. Nesillerin Ruhu yine makale eleştiri türündeki eserleridir. Arkadaşlar bu eserleri bilmemiz gerekiyor. Makale fıkra farkı, yani köşe yazısı diyoruz fıkraya. Arkadaşlar makale bilimseldir. Köşe yazısı ise yani fıkra ise kişisel görüş hakimdir. Makalede yazılanlar kanıtlanmak zorundadır ancak fıkralarda kanıtlama zorunluluğu yoktur. Makaleler ciddi, yapmacıksız, bilimsel bir anlatım varken köşe yazılarında ise açık, sade ve anlaşılır bir anlatım vardır. Makale günlük yazılar değildir genel anlamıyla. E, fıkralar ise günlük yazılardır. Gazete köşelerinde verilen yazılardır. Makaleler yazar genel doğruları verir. Fıkrada ise yazar kendi doğrularını verir. Makale uzun yazılardır. Fıkra ise makaleye göre kısa yazılardır. Makale yazmak uzmanlık gerektirir. Fıkra yazmakta ise uzmanlık gerektirmez.
Makale deneme farkı ki en fazla makale ile deneme karşılaştırılır. Makalede yazılanlar kanıtlanmak zorundadır. Denemede ise kanıtlama zorunluluğu yoktur. Makaleler ciddi, yapmacıksız bilimsel bir anlatım vardır makalelerde. Deneme ise üslup yazara göre değişir. Yani ciddi de olabilir, samimi bir üslup da olabilir. Makalede düşünce kesin bir sonuca bağlanır. Denemede ise böyle bir zorunluluk yoktur. Makalede yazar genel doğruları verir. Denemede ise yazar kendi doğrularını verir. Makalede söz oyunlarına yer verilmez, açık ve anlaşılır bir dil kullanılır. Denemede söz sanatlarına ve anlam oyunlarına yer verilebilir. Bu tamamen yazara bağlı. Makale nesneldir, deneme ise özneldir. Makale bilimseldir, deneme ise kişisel görüş hakimdir denemelerde. Makale sohbet yazısı farkları. Sohbet için söyleşi ifadesi de kullanılır. Makalede yazılanlar kanıtlanmak zorundadır. Sohbette ise kanıtlama gerekmez. Makale ciddi, yapmacıksız, bilimsel bir anlatım vardır. Sohbette ise samimi, içten bir anlatım vardır. Makalede konu ayrıntılı bir şekilde verilir. Sohbette ise konu yüzeysel olarak verilir. Makalede söz oyunlarına yer verilmez, açık ve anlaşılır bir dil kullanılır. Sohbette ise söz sanatlarına ve anlam oyunlarına yer verilebilir. Makaleler nesneldir, sohbetler ise özneldir. Makale bilimseldir, sohbet ise kişisel görüşün yer aldığı eserlerdir. Sözlü iletişim çalışmaları, münazara. Bir konu üzerinde belli kural ve yöntemlere uyularak gruplar halinde yapılan tartışmaya biz münazara diyoruz. Demek ki belli kuralları ve yöntemleri vardır. Gruplar halinde yapılan bir tartışmadır. Münazara genellikle okullarda uygulanan bir tartışma türüdür ki siz de okullarınızda bununla karşılaşmışsınızdır. Münazaralar öğrencilerin konuşma becerilerinin gelişmesine, karşılaştırmalı düşünme alışkanlığı kazanmalarına, bazı konularda ders dışında araştırma yapmalarına yardımcı olur. Münazaranın amacı düşüncelerin, kabullerin karşılaştırılmasıdır. Gruplardan biri konuyu olumlu yönde yaklaşırken diğer grup olumsuz açıdan yaklaşır. Amaç karşı tarafın görüşlerini çürütüp tartışmadan galip çıkmaktır. Arkadaşlar sizin düşüncenizin ne olduğu önemli değil. Önemli olan size verilen görevi. Yani olumlu bak denmişse olumlu bakacaksınız. Olumsuz görüşü benimseyin diyorsa olumsuz görüşü benimseyeceksiniz. Kendi fikirlerinizin dışında o tartışmayı e, yürütmeniz gerekmektedir. Münazarada belirtilen görüşten çok argüman geliştirmek, ki argüman gerekçelendirilmiş tez demektir. Argüman geliştirmek ve karşı argümanları çürütmek önemli olduğundan ağırlıklı olarak tartışmacı anlatımdan yararlanılır. Konuşmacıların konuşma süreleri önceden belirlenir. Tabi bu münazarayı sunacak kişi tarafından belirlenir. Münazaranın başında ve sonunda karşı tarafa soru yöneltilmez. Münazarada tez ve antitezin, yani görüş ve karşı görüş bir jüri yani hakem kurulu karşısında tartışılması esastır. Jüri değerlendirme yaparken dili kullanma gücü ve becerisi, beden dilini kullanma, savunmanın ikna ediciliği gibi ölçütler kullanılır. Arkadaşlar iki farklı grup var. Birisi bir tez savunur, diğeri antitezi savunur. Bunlar jürinin karşısında tartışmayı yaparlar. Tabi e, münazarayı sunan bir de sunucumuz vardır. Aynı zamanda izleyiciler vardır. İzleyicilerin alkışlaması da münazaranın yönünü, münazaranın kazananını belli eder. Devam ediyoruz. Münazaranın detaylı aşamalarına bakalım. bir. İddia ve karşı iddiayı savunan iki grubun oluşturulması. iki. İddiayı savunan birinci konuşmacının argüman içeren bir tasarı sunması. üç. Karşı iddiayı savunan birinci konuşmacının sunulan tasarıya karşı çıkması ve argümanlarını çürütmesi. dört. İddiayı savunan ikinci konuşmacının karşı iddiayı savunanların argümanlarını çürütmesi ve yeni argümanlar sunması. beş. Karşı iddiayı savunan ikinci konuşmacının iddiayı savunanların argümanlarını çürütmesi ve yeni argümanlar sunması. Yani bir argüman ortaya atılacak, diğer grupsa bu argümanı çürütmeye çalışırken yeni bir argüman oluşturacak. Diğer grup da onu çürütmeye çalışıp yeni argüman e, öne sürecek. altı. İddiayı savunan üçüncü konuşmacının yeni argümanlar sunmadan karşı iddiayı savunanların argümanlarını çürütmesi. yedi. Karşı iddiayı savunanlardan üçüncü konuşmacının yeni argümanlar sunmadan iddiayı savunanların argümanlarını çürütmesi. sekiz. Karşı iddiayı savunanları temsilen birinci veya ikinci konuşmacının özet yapması ve münazara boyunca iki tarafın çatıştığı noktaları tespit etmesi. dokuz. İddiayı savunanları temsilen birinci veya ikinci konuşmacının özet yapması ve münazara boyunca iki tarafın çatıştığı noktaları tespit etmesi. Arkadaşlar not, üçer kişilik iki gruba göre düzenlenmiş bir Münazara aşamalarıdır. Yapmak isteyen, okullarında yapmak isteyenler bunlara göre yapabilirler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek dileğiyle.